Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Toca Boca. Nerelere bakacağımızı bilmiyorum. O kadar çok yeni yer var ki burası da yeni. İlk önce buradan başladık. Bir bakalım. Oo. Müziği kapatıyorum. Ay çok güzel yemekler var burada. Çilekli pankek. Afiyet olsun. Çöplerimizi şuraya atıyoruz. Robotlar iş başında. Bulaşıkçı robot çok mutsuz görünüyor. Konuşuyor bir de arkadaşlar. Menüyü açtık. Bu ne? Bir şey çıktı buradan. Aa, kostüm de çok güzel bu arada. Bir de arkadaşlar ben yepyeni bir şey keşfettim. Onu göstereceğim şimdi size. Telefon alacağım benim karakterlerim için. Menülerin güzelliğine bakın. Ay kartımı düşürdüm. Ödemeyi böyle yaptım tatlım. Afiyet olsun. İçecek menüsü. <gasps> Bubble tea de var. Oo çok güzel. Çöpe atıyoruz. Hızlı hızlı geç. Süper hızlı geç. Dur şunu alacağım. Bir dakika. Meyve tabağı gördüm orada. Oo çok lezzetli olmalı. Arkadaşlar size yeni bulduğum şeyi göstereceğim. Bir dakika. Şu bir tane depo gibi bir yer var ya, oradaydı benim bulduğum şey. Ama önce nereye gidiyorduk? Şu e, tiyatroya gidiyoruz ilk önce. Tiyatro binasına. Burada tiyatro binasında sahnenin içinde, şurada tarakların içinde bir tane pırlanta var. Pırlanta değil bu. Ne bu? Zümrüt bu. Benim kızım nerede? Burada. Kitabını bırak tatlış. Kolumuz protez biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şuradaki eve geçeceğiz. Eve geçiyoruz. Buradan da koşa koşa geliyor karakterlerimiz. Bir adet oyun konsolu alıyoruz ve tekrar çıkıyoruz. Bilin bakalım nereye? Depoya gidiyoruz. Şimdi telefonları olacak, iyi izleyin. Ay burası çok pis arkadaşlar ya. Bakın böyle boş bir sandık var burada. Benim karakterim nerede? Gel tatlışım gel. Şimdi bu mücevheri ve oyun konsolunu koyuyoruz.
Aa, neden olmadı? Olması lazımdı. Buradan bir adet şey vermesi lazımdı ama vermedi. Ah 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 tüh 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 ya. Bir dakika, o zaman ben de başka gördüğüm bir şey göstereceğim size. Tara! Oo, büyüyor bir de. Arkadaşlar büyüdüğünü bilmiyordum. Biraz büyüyünce korktum. Yarasanın güzelliğine bakın. Elinde duruyor. Tamam küçük kal, küçük daha bir minnoşsun. Şurası da açılıyor. Dikiş diker misin bize? Dikiş makinesi, ipliği falan var arkadaşlar. Çok minnoş. Bunlar benim bildiğim gizemler ama buraya bir tane de elmas. Ya nasıldı o ya? Şu an çok mutsuz oldum. Aa arkadaşlar şunu da koyacaktık ya. İşte şimdi geldi telefonlar. Yaşasın. Bir dakika, benim kızım nerede? Mama kabına girdi telefonlar. Benim kızıma gel tatlışım gel. Gel benim güzel karakterim. Şu pembeyi uygun gördüm ben. <laughs> Bu nasıl? Peki bu? Aa, kediliymiş bu. Bu da güzelmiş ya. Bu ikisi senin olsun hadi. Gel. Ya çok beğendim gerçekten. Kedileri severim çünkü. Ya bana şey lazım. Sulama kabı lazım ya. Çiçekler solmuş. Bir de burada ne var? Şuradaki posterdekinin şeyi var. E, kostümü var. O da çok minnoş. Bu da televizyon için mikrofon, e, kamera ve ses bir şeyi, ses aleti. Neyse tamam, buradan çıkıyorum. Buradaki gizemler bu kadar. Daha fazlasını da bilmiyorum zaten. Attım çöpe, geri çıkartamaz mıyım ya? Tüh. Tüh, atılan şey geri çıkmıyor mu? Herhalde çıkmıyor ya. Neyse bir dakika, buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Aa, boyama yapabiliyor muyum ben burada? Yapamadım galiba. Neyse. Çıkıyorum. Yeni yerlerime bakacağım. Oraları keşfedeceğim birazcık. Çıktım. Deniz hayatı. Burası da yeniydi galiba ya. He, burası da akvaryum falan var. Bu ne ya? Aa, ne kadar minnoş. Temizleyelim şöyle biraz camları falan. Al sana balon, uçan balon. Ya balıklar ne kadar güzeller. Yunus falan var. Balina var, yok artık. Bunlar gerçek değil tabii ki, oyuncak ama. Bu ne?
E bu ne? Şarjı yok ama. Ay şarj olsaymış. Bu ne yahu? Her şeyi merak ettim arkadaşlar. Her şeye. Bu ne? Bu ne? Ay bu hasta. Bir müziği kapatabilir misiniz beyefendi? Ya sen hasta mı oldun? Al iğneni yaptım, git güle güle. Bu da veterinerimiz arkadaşlar. Şu da çöp herhalde. Deniz analarına bakın. İlaçlar falan var. Test ediyorlar herhalde bunları. Semender var. Bayılırım semendere. Oy çok tatlış oldu. Doktorun stetoskopu var. Al dinle hastalarını. Bak şu balığı dinle mesela. Penguen. Penguen, penguen gelsene bize. Annem koca bir balık pişirsin size. Burada bir şeyler var. Bu ne? Taşa benziyordu ama taş değilmiş. Canlı bir şeymiş. Ya buralar ne ilginçmiş ya. Şuranın nasıl enerjisini doldurabiliyoruz acaba? Şarj etmek lazım ama nasıl bilemedim. Öğrenen biri bana da söylesin. Oo, elektrikli yılan balığıyla şarj edebilir miyiz mesela? Gerçekten ediyoruz galiba. Ya işte tam olarak aradığım şey buydu. <laughs> Balıklar için para toplanıyor herhalde arkadaşlar, daha iyi bir yaşamları olsun diye. Aa, kar küreleri de var. Sallasam renk renk olur mu? Olmuyor. Hediye paketi oldu ama. Ödemeyi yapabilir miyim? Teşekkür ederim. Bunlar maske. Ya çok tatlı. Tamam, buradan da çıkıyorum. Burayı da beğendim. Ee, yengeçli yer nere? Yengeç restoranı mı burası? Burada yengeç yiyorlar. Evet galiba aynen öyle. Ay bu ağaca bayıldım. Ay rakun çıktı. Bir de balık yemiş oradan. Deniz kabuğu. <gasps> Yemeklere bakın. Balık cipsi. Sosis ve yengeç. Bakıyorum, inceliyorum arkadaşlar. Burası lavabo. Radyoyu kapatabilir misin? Müziği çok istemiyorum ben.
Kedicik, yemek mi bekliyorsun? Sana bir balık pişireyim de vereyim, dur. Doğrayabiliyor muyuz buradan balığı? Şuraya ba- ahtapot kardeş. Balık pişiriyor ahtapot arkadaşlar. Şöyle şöyle doğrayamıyor muyuz balığı ya? Doğramam lazım. Ay, yapamıyorum arkadaşlar. Ahtapot sen dur, seni mi yedireyim kediye? Balığı yedireceğim. İçecek doldurayım size, gazoz. Ne bu, domates suyuymuş. Domates suyu isteyen. Ben bayılırım domates suyuna. Ekşi ekşi. Hmm. Bardak yok mu bardak? İşte bardak tabii ki. Domates suyu geliyor. Bu da senin. Oh. Ne sağlıklı içecek arkadaşlar. Meyve suyu gibi. O da evde yapılanları çok sağlıklı. Dışarıdan alıp içmiyoruz. Balıklarımız burada don dondurucuda bekliyorlar. Bunda ne var? Bunda da balık var. Ha, bunlar ne balığı? Dil balığına benziyor. Bu da pirinç. Yengeçlerimiz burada bekliyor. Zavallı yengeçler, sizi geri koyacağım oraya. Şeker, domates, soya sosu. Soya sütü yani. Şöyle şuraları da silelim, temizleyelim, pis olmasın değil mi arkadaşlar? Sıcak su. Soğuk su, sıcak su. Kaşık, çatal, makarna. Şurayı geri kapatıyoruz. Işığı da kapatalım. Şu an orası lazım değil. Sadece e, şeyler giriyor. Garsonlar giriyor oraya. Tencerede yemeğimizi yapıyoruz. Bir dakika. Ahtapotçum. Mısır. Birazcık zeytinyağı. Şurada da sebze doğrasak. Süper oldu bence. Bir parça da mısır daha doğrayabilir miyim? Tık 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 tık. İçine de birazcık şuradaki pirinçten atalım. Az önce pirinç vardı burada. Nereye gittin pirinç? Eyvah gitti. Makarna atsak. Of, bence çok güzel bir yemek oldu. Neyse o pişsin, ben çok beğendim bu yemeği. Biraz da tuz. Of. Ahtapotun ellerinin bu kadar çok olması güzel bir şey değil mi arkadaşlar? Limonu da şöyle sıkıp yanına da koyabiliriz şöyle. Tuvalet damlatıyor arkadaşlar. Kapat kapat kapat. Kapansana yahu kapı. Çöp nerede?
Sakura ağacı da bir harikaymış bu arada. Rakuncum sana çiçek hediye ediyorum. Buyur. Sana da çiçek hediye edeyim. Çok da güzelmiş. Buradan da çıkıyoruz. Bütün günümüzü burada geçirecek değiliz ya. Bir sürü yer var çünkü. Burası da yeni açılan yerlerden. Burası da yeni açıldı. Şu harika konser alanına gidebiliriz. Burada çok yüksek sesle müzik dinleniyor ama ben müzik açmayacağım arkadaşlar. Aa, çok tatlı. Benim karakterim nerede? Sen niye geldin? Ben kendi karakterimi istiyorum. Gel. <laughs> Arkadaşlar hayret bir şey ya. Ay çok yakıştı. Saçlarını toplayabiliriz. <gasps> Bu saç modelini istiyorum. Oo, çok güzel oldu benim kızımın saçları. Rengini değiştirebilirim aslında. Ay çok aşırı güzel modeller var. Ne dersiniz? Pıt pıt pıt. Şunu deneyelim bir de. Rengini değiştireceğim ama. Bu renk olsun. Çikolatalı, pembe çikolatalı. <gasps> Çok yakıştı bence. Aa çok güzel. Burada fotoğraf çekileceğiz. Bir dakika dur, telefonunu bırakma tatlış. <laughs> Çok da mutlu oldu. <gasps> Bayıldım fotoğrafımıza. Saçları da çok güzel bu arada. Şimdi ikinci yere gidiyoruz. O gitsin. Aa, biz de mi gidiyoruz? Tamam, biz de gidelim beraber. Burası da yine harika bir konser alanı arkadaşlar. Kuş merhaba. Ay yere düşürdük hayvanı. Tamam bağırma. Bu ne iş? Ne işe yaradığını bilemiyorum ya. Biletleri buradan alıyoruz. Aha, çok güzel. Burada ne var? Gitar var. E, alamıyor muyum? Ha? Şuradan müzik açılabiliyor ama. Sahnenin şekli değişiyor. Çiçekler olsun. Bak. Ay çok güzel. Oo, bir meyveli içecek daha. Koyamıyorum ama. Neyse koymaktan vazgeçtim. Oo, harika bir meyve suyu. Al sen iç bunu sen sen. Burada harika atıştırmalıklar var, bonibonlar.
Denizin üstünde oturtacağım ben güzel kızımı. Tabii ki az önce bak bak bunu suya attık kazara. Size bay bay. Arabayla geldiğimizi unutup. Aa, saçların nasıl bu renk oldu senin ya? Ben bu renk istememiştim. Neyse tekrar değiştiririz diğer taraftan. Bak burada oturabilirsin. Çok güzel çünkü deniz. Hop. Nasıl bağırıyor. Buradan da çıkacağım. Buralar yeni. Arkadaşlar şurası bir restoran mı? Ha, buraya gelmiş miydim ben daha önce ya? Bilemedim. Evet, burayı hatırladım ben şimdi. Çok güzel pastaları olan yer. Aa, bundan ne çıkar acaba? Şurada bir elmas var. İçinde bir şey yok bunun. Köpüş al, bu senin için. Afiyet olsun. Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter Toca Boca. Ben çok seviyorum burayı. Siz biliyorsunuz benim sevdiğimi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Şu bıçağı alabilir miyim? Bıçak bana lazım çünkü neden biliyor musun? Çilek keseceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.